Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Şu an Canberk'in yaptığı video sayesinde yaptık. Nasıl yapıldığını ben size göstereceğim. Bakın. Bakın bu nasıl yapılıyor. Önce buradan çıkacaksınız. Bakın buradan bunu seçip ben çilekli limonata yaptım. Buradan dur bir dakika. Buradan şuradaki bir rengi seçin. Açık, koyu, siyah, gece. Bunları seçtikten sonra ben beyaz seçim bence. Beyaz daha da kolay. <coughs> Buradan mesela benim buna basıyorsunuz. Buna bastığınız zaman oluyor. Birkaç kere basın oluyor. Olduysa yorumlar bekliyorum. Canberk'in yaptığı yani göstermediği için biraz ayıp oldu. Görüşürüz. Bay bay.